Fx doğrusal bir fonksiyondur. Ee, verilen integral altı x kare eksi iki x artı bir olduğuna göre f bir kaçtır? Arkadaşlar burada önemli bilgi var. Fx doğrusal fonksiyonmuş. Biz fx'i şöyle yazabiliriz. Fx eşittir ax artı b olarak düşünebiliriz. Şimdi ben şuraya ax artı b, şuraya da türevini yazacağım. İntegral ax artı b artı ax artı b'nin türevi de a yapar. Şurada dx var, eşittir altı x kare eksi iki x artı bir olur. Şimdi arkadaşlar bakın eşitliğin sonucu biliniyor. Yani integralin sonucu biliniyor. Şunun türevi şu içerideki ifadeye eşittir. O halde ax artı b artı a eşittir on iki x eksi iki olur. Benzer terimler birbirine eşit olur. X'li terimler birbirine eşit olacak. Bu durumda a eşittir on iki oldu. A'yı bulduk. Geri kalanları da birbirine eşit olacaktır. B artı a eksi iki eşittir. A burada on iki ise sağa attık. B eşittir eksi on dört oldu. B'yi de bulduğumuza göre fx'i yazabiliriz. Fx eşittir a yerine on iki, on iki x, b yerine eksi on dört. Şimdi arkadaşlar bize f biri sormuş. Burada f bir, x yerine bir yazarsak on iki eksi on dörtten eksi iki olarak bulunur. sıfırdan üçe kadar dört x çarpı fx kare artı bir dx eşittir on sekiz ise birden ona kadar fx dx kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada şu dikkatimi çekti. X kare artı birin türevi dışarıda var. Bakın x kare artı birin diferansiyeli iki x dx. Bakın şurada x dx var. Hemen x kare artı bire u diyorum. Buradan diferansiyelini alırsam iki x dx eşittir du olur. Ben her iki tarafı iki ile çarparsam dört x dx'i de elde edebilirim arkadaşlar. Ama gerek yok. Biz şuna bakalım. X dx eşittir neymiş? Du bölü ikiymiş. O halde ben x dx yerine du bölü iki, x kare artı bir yerine de u yazacağım. Bu durumda integral ne olacak? dört çarpı şurası fu çarpı du bölü iki oldu. Şurada hala integral işareti var. Şunlar sadeleşti. Bu da iki çarpı fu du oldu. Peki arkadaşlar sınırlar ne oldu? Bakın sınırlar x'e göre verilmiş. Şunlar x değerleri. X üç iken üç kere üç dokuz artı bir on. Bunun üst sınırı on oldu.
Bu sefer alt sınır için x sıfır iken sıfırın karesi sıfır artı bir, u da bir olacaktır. Demek ki alt üst sınırlar bir ve on oldu. Bu da on sekize eşitmiş. Her iki tarafı ikiye bölersek buradan birden ona kadar fu du eşittir dokuz olarak bulundu. Arkadaşlar bize ne sormuş bakın. birden ona kadar fx dx kaçtır? Bu ifadeyle şu birbirine eşittir. O halde cevabımız ne olacaktır? dokuz olacaktır. sıfırdan pi bölü altıya kadar cos x bölü bir eksi sin x dx belirli integralin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada bir eksi sin x'in türevi eksi cos x dx olacaktır diferansiyeli. O halde ben bir eksi sin x'e u diyebilirim. bir eksi sin x eşittir u ise diferansiyeli eksi cos x dx eşittir du olacaktır. Buradan ben cos x dx'e eksi du diyebilirim. Bunları yerine yazıyorum. Bu arada bakın sınırlar x'e göre. Bunlar x. O halde u'ya göre değişecektir. X pi bölü altı iken şurada sinüs pi bölü altı sinüs otuzdur. O da bir bölü iki, bir eksi bir bölü ikiden üst sınır bir bölü iki olacak. Bunları yazalım. X sıfır ise sinüs sıfır sıfırdır. bir eksi sıfırdan sıfır olacaktır. Alt sınırda sıfır oldu. Şurada cos x dx arkadaşlar ne bulmuştuk? Eksi du. Eksisini dışarı attım. Du bölü şurada u oldu. Şunu da şöyle yazalım. bir bölü u du şeklinde. Bakın arkadaşlar şu ln'in türevidir. Yani dışarı ln u olarak çıkacaktır. Sınırlar sıfırdan bir bölü ikiye kadar. Şuradaki eksiği unutmayalım. Bu da ne olacaktır? Eksi. Şöyle yuvaları açıyorum. bir bölü iki yazdığımızda burası ln bir bölü iki olacak. sıfır yazdığımızda ln sıfırda eksi sonsuz bir yerde bir hata yaptık. Bakalım. Şu alt sınırda galiba. Tekrar x yerine sıfır yazıyorum. Şurada sinüs sıfır sıfırdır. bir eksi sıfır bir yapar. Bakın alt sınırı yanlış yazdım. Şurası bir olacak. Düzeltiyorum. U yerine bir yazarsam arkadaşlar ln bir de sıfır olacaktır. Sonuç olarak eksi ln bir bölü iki olacak. Şurayı biraz düzeltirsek arkadaşlar şunu iki üzeri eksi bir şeklinde yazarım ben. Şu eksi bir de başa çarpım olarak geçer ve cevap ln iki olarak bulunur. Fx eşittir integral iki üzeri x ln x dx olmak üzere fx fonksiyonunun x eşittir e üzeri üç apsisli noktasındaki teğetin eğimi kaçtır? Arkadaşlar bir fonksiyonun herhangi bir x apsisli noktadaki teğetin eğimi o noktadaki türevine eşittir. Yani bize şunu sormuş. F üssü e üzeri üç kaçtır diye sormuş.
Türev arkadaşlar şöyle de gösterilebilir. Bir fonksiyon x'e göre türevi d bölü dx. Kimin? Fx'in. Ben burada fx yerine şu integrali yazabilirim. Bu da ne olacaktır? D integral iki üzeri x ln x dx bölü dx. Bakın arkadaşlar şu d işareti diferansiyel integrali dx ile dx'i sadeleştirir. Geriye sadece iki üzeri x çarpı ln x kalır. Şimdi biz ne yapacağız? Sadece şu e üzeri üçü x gördüğümüz yere yazacağız. Bu da iki üzeri e küp çarpı ln e küp. Şuradaki üç başa çarpım olarak geçer. Bu da iki üzeri e küp çarpı üç ln e. Ln e de birdir. Cevap ne olacak? üç çarpı iki üzeri e küptür. Arkadaşlar grafikte fx fonksiyonunun iki ile on arasındaki parçası verilmiş. Şimdi diyor ki iki ile on arasında fx dx yirmi bire eşitse bir ile beş arasında f'in ters fonksiyonu kaça eşittir? iki ile on arasındaki fx'in değeri aslında şu altında kalan alanı anlatır. Ben şimdi alanları parçalara ayıracağım. Şuraya A diyorum. Şuraya B, şuraya C, şuraya D. Aslında bazıları bilmiyor. Mesela bakın şu B dikdörtgen olduğu için şu parça sekiz çarpı birden sekiz bulunur. Şurası sekiz. C ise bir çarpı ikiden iki. D ise şurası dört çarpı ikiden sekiz olarak bulunabilir. Bize demiş ki yirmi bir şu A ile sekizin toplamı. A artı sekiz eşittir yirmi bir. Buradan A eşittir on üç bulunur. Bize şunu sormuş, bir ile beş arasında ters fonksiyonun altında kalan alanı. O da şurayı kastediyor, sekiz ile A'yı. Bu durumda sekiz artı A, A'yı da on üç bulduk. sekiz artı on üçten cevap yirmi bir olarak bulunur. Arkadaşlar size ufak bir hatırlatma yapacağım. Mesela soruyu şöyle değil de, yani f'in tersinde x dx değil de şöyle sorsaydı birden beşe kadar f y dy şeklinde sorsaydı cevap yine yirmi bir çıkacaktı. Şununla şu aynıdır. Grafikte fx'in P altı eksi dört noktasındaki t doğrusu verilmiş. Buna göre üçten altıya kadar fx çarpı f türev x dx belirli integralin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar şu belirli integralde şu dikkatimi çekti. Fx'in türevi yanında görünüyor. Ben o zaman şuna u dersem şu da du olacaktır. Bakın arkadaşlar artık değişkenler x'ten u'ya dönüşüyor. O halde şuradaki x eşittir altı ve x eşittir u üç pardon u'ya dönüşecek. Ben fonksiyonda yani şöyle yazın, fx eşittir u. X yerine altı yazarsak f altı ne olur? Bakın f altı eksi dörde eşit. O halde u da üst sınırı eksi dört olacak. Şurada u du var bu arada. Benzer şekilde alt sınır üçü deniyorum. F üç X üç iken y de sıfır yapacaktır. O halde şurası da alt sınırda sıfır olur. U dışarı u kare bölü iki olarak çıkar. Alt üst sınırlar sıfır ile eksi dört eşittir. Yuvaları açıyorum. Eksi dördü yazdığımda on altı bölü ikiden sekiz, sıfır yazarsam sıfır olur. sekiz eksi sıfırdan sonuç sekiz olarak bulunur. Arkadaşlar şu kısmı anlamadıysanız tekrar ediyorum. Bakın şurası önemli. Ben fx'e u dersem diferansiyeli f üssü x dx de ne yapacaktır? Du olacaktır. Bu yüzden şuraya u dersem şurası du olur. Eksi birden ikiye kadar dx bölü mutlak x artı bir belirli integralin değeri kaçtır? Arkadaşlar burada bir mutlak değer ifadesi var. Ee, bunun içini sıfır yapan kritik sayı bizim için önemli. Şurayı sıfır yapan değer x eşittir sıfır. İşte bu x eşittir sıfıra göre mutlak değer dışarı negatif ya da pozitif çıkacak. Şimdi bakalım x eşittir sıfır şu arada mı? Evet. Eğer bu aradaysa bunu iki parçada yazmamız lazım. Sınırlar eksi birden sıfıra kadar artı sıfırdan ikiye kadar olacaktır. Şimdi mutlak değer ifadesi eksi bir ile sıfır arasında zıt çıkar. O halde bu ne olacaktır? Dx bölü bir eksi x olacaktır. Eksi bir ile sıfır arası bir eksi x çıktı. Şimdi sıfır ile iki arasına bakıyoruz. sıfır ile iki arasında mutlak değer pozitiftir. O halde dışarı aynen çıkar. Bu da dx bölü bir artı x olacaktır. Arkadaşlar bu ln x'in türevi, yani ln'in türevidir. O halde bu dışarı ln bir eksi x şeklinde çıkacaktır. Dışarıda da eksi var, bunu unutmayın. Sınırlar eksi birden sıfıra kadar artı, bu da benzer şekilde ln bir artı x şeklinde çıkacaktır. Şurası x olacak. Sınırlar sıfırdan ikiye kadar. Şimdi şuradaki eksiden kurtulabilirim. Şu eksiyi silersek bunlar yer değiştirir. Şurası sıfır, şurası bir olur. Üst sınırı yazıyorum. Önce yuvaları hazırlıyorum. X yerine bir yazarsam burası ln sıfır olur. Ha, bu arada bu bir değil. Demin eksi bire sıfırdı. Burası tekrar eksi bir olacak. Yanlış söyledim. Şimdi x yerine eksi bir yazarsam bir eksi eksi birden iki yapar. Bu da ln iki olur. X yerine sıfır yazarsam ln bir kalır. O da sıfırdır. Demek ki bu ifade ln ikiye eşitmiş. Artı sıra şurada. Yuvalarını hazırlıyorum. X yerine iki yazarsak ln üç olur. X yerine sıfır yazarsak ln bir, o da sıfırdır. Bu da ln üç eşit. Arkadaşlar logaritmada toplamada tabanlar aynı olduğu için iki ile üç çarpılır. Cevap ln altı olur.
Eksi ikiden ikiye kadar dx bölü mutlak x artı bir integralin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada bir mutlak değer var. İçini sıfır yapan değer sıfır. Bakın sıfır bu aralıkta. O halde bu belirli integral iki parçada yazılabilir. Fakat ben burada size önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer görebilirseniz e, zamandan kazanırsınız. Bakın burada mutlak değer x artı bir çift bir fonksiyondur. Şurası. Bakın şurası çift bir fonksiyon. O halde çift fonksiyon gereği ben bunu iki parçada yazarken şöyle düşüneceğim. Eksi ikiden iki, sıfıra kadar dx bölü mutlak x artı bir artı sıfırdan ikiye kadar dx bölü mutlak x artı bir. Çift fonksiyonlarda şunla şu birbirine eşittir. O halde ben yalnızca şunu hesaplayıp iki ile çarparsam sonuca ulaşırım. Hemen şu sağ taraftaki hesaplıyorum. sıfırdan ikiye kadar mutlak değer pozitif olacağı için aynen çıkacaktır. Yani integralimiz sıfırdan ikiye kadar dx bölü x artı bir olacak. Bu da ln x artı birin türevidir. Sınırlarda sıfırdan ikiye kadar. Yuvaları hazırlıyorum. iki yazdığımda ln üç oluyor. sıfır yazdığımda ln bir oluyor. Ln bir sıfırdır arkadaşlar. O halde sonuç ln üç olacak. Bakın şuranın sonucu kaçmış? Ln üç. Bu da ona eşit olduğuna göre cevap iki çarpı ln üç olacaktır. Ya da kısaca şu ikiyi üçün tepesine alırsak ln üçün karesinden dokuz olur. Fx çift fonksiyon olmak üzere integral dörtten ona kadar fx eksi dört dx eşittir sekiz ise eksi altıdan altıya kadar fx dx integrali kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar fx'in çift olduğunu unutmayalım. Şunu not edelim. Ee, bakın şurada x eksi dört x'e dönüşmek istiyor. Biz burada bir dönüşüm yapabiliriz. Yani x eksi dört eşittir u dönüşümü yapacağız. Buradan dx eşittir du'yu elde ederiz. Şimdi şurası fu oldu. Dx yerine de du yazabilirim. Eşittir sekiz. Sınırlar da değişecek. Şunlar x'in sınırları. X on ise on eksi dörtten altı bulunur üst sınır. X dört ise dört eksi dörtten alt sınır sıfır bulunur. Burası tamam. Şimdi arkadaşlar ben burada u yerine x de yazabilirim, t de yazabilirim, k da ne istersem yazabilirim. Şunları değiştiriyorum. Şurası x, bu da x olsun. Şimdi bizden istenen yere bakın arkadaşlar, şurası. Ben burayı iki parçada yazabilirim. Eksi altıdan sıfıra fx dx artı sıfırdan altıya kadar fx dx.
Bu ikisi birbirine eşittir. Neden? Çünkü fx çift bir fonksiyondur. Çift fonksiyonlar arkadaşlar y eksenine göre simetriktir. O halde bakın ben şurayı sekiz buldum. Yani şu sekiz eşit. Bu da sekiz eşitse toplamları da on altı edecektir. İntegral dört bölü x kare artı iki x dx eşittir kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz bu neyin türevi? Bu bir şeyin türevi değil. Ya da biz göremiyoruz şu an. Peki bir şeylerin türevi etrafta var mı? Şu paydaya bakıyorum. X kare artı iki x'in türevi iki x artı birdir. Bu da etrafta yok. Peki burada basit kesirlere ayırma var mı? Payın derecesi paydadan küçük. O halde deneyelim bakalım. Şurası x çarpı x artı iki. Evet, burası basit kesirlere ayrılabilir. O halde biz ifademizi şöyle düşüneceğiz. dört eşittir, daha doğrusu dört bölü x kare artı iki x. Bu da x çarpı x artı ikidir. A bölü x artı b bölü x artı iki şeklinde. Şurayı x artı iki ile şurayı x ile genişleteceğim. Sadece pay kısımlarına bakacağım. dört eşittir a çarpı x artı iki. Çarpma yapmanıza gerek yok. Artı b çarpı x. Bakın şimdi şunları x artı iki ile x'i sıfırlayarak a b'yi bulacağım. X eşittir eksi iki için önce deneyelim. dört eşittir. Şurası sıfırlandı. Eksi iki b. Buradan b eşittir eksi iki oldu. Bakın b'yi bulduk. Hatta şimdiden yerine yazabiliriz. Şurası eksi iki. Daha sonra x eşittir. Bu sefer şurayı sıfırlıyorum. sıfır dersem dört eşittir. sıfır artı iki iki. iki a. Buradan da a eşittir iki bulundu. A'yı da bulduk. Şurası da iki eşitmiş. Artık integralimiz ne oldu arkadaşlar? iki bölü x eksi iki bölü x artı iki. Şurada dx var, unutmayalım. Artık ifadeleri integral dışına çıkarabiliriz. iki bölü x iki çarpı ln x'in türevidir. Eksi bu da iki çarpı ln x artı iki. İki parantezini alırsak burası ln x eksi ln x artı iki. Çıkarma var, bölmeye dönüşür. iki çarpı ln x bölü x artı iki bölmeye dönüşür. Şurada mutlak yazmayı unutmayın en sonunda. Cevabımız budur arkadaşlar. Tabii ki en sonunda da artı c var. Bunu da unutmayalım. Şıklarda zaten mutlaka görünür. Cos x bölü sin kare x eksi sin x eksi iki çarpı dx integralin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar ifadeye baktığımızda bir şeylerin türevi etrafta var mı diye sorduğumuzda şurada sinüs x'in diferansiyeli cos x dx yukarıda. O halde ben sin x dx'e, daha doğrusu sinüs x'e u diyebilirim.
Buradan sin x dx ne yapar? Du yapar. Pardon, yanlış yazdım. Cos x dx. Diferansiyeli kosinüstür çünkü. Bakın üst kısım ne oldu? Tamamen du'ya dönüştü. Alt tarafta da u yazacağım ve bu ifade du bölü şurası u kare eksi u eksi ikiye dönüştü. Şimdi arkadaşlar burada basit kesirleri ayırma görüyorum. Şurası u eksi iki ile u artı birin çarpımı. Burayı çarpanlara ayırmanız lazım. Ben bu ifadeyi şöyle yazacağım. bir bölü u eksi iki çarpı u artı bir. Bu da ne eşit olmalı? A bölü u eksi iki artı b bölü u artı bir. Paydalar eşitliyoruz. Şurayı u artı bir ile şurayı da u eksi iki ile çarparsak bir eşittir a çarpı u artı bir artı b çarpı u eksi iki olacaktır. Şunları sırasıyla sıfır yapacağım. Mesela önce u eşittir eksi bir için bir eşittir. Şurası sıfırlandı. Eksi bir yazdım. Eksi üç b oldu. Şurası eksi üç b. Buradan b eşittir. Eksi bir bölü üç bulundu. Aynı şey için diğeri için yapacağım. U eşittir iki ise şurası sıfırlandı. iki bir daha üç. üç a bir ise buradan da a eşittir bir bölü üç bulunur. Şimdi ben a b yerine bu değerleri yazacağım. Şurada artık ne var arkadaşlar? bir bölü üç. Şurada da eksi bir bölü üç. Şurası eksi bir bölü üç oldu. İntegral tekrar yazıyorum arkadaşlar. İntegral. Şunları yazıyorum. bir bölü üç bölü u eksi iki eksi bir bölü üç bölü u artı bir. Tamam. Şu bir bölü üçleri dışarı alabilirim ortak parantez olarak. Şurada sadece bir kalır. Şurada da bir kalır. Şurada bir bölü üç var. Şimdi arkadaşlar bakın ln çıktı karşıma. bir bölü üç ln u eksi iki eksi şu da ln u artı birdir. Bunu da bölme olarak yazabilirim. bir bölü üç ln u eksi iki bölü u artı bir. Son olarak u gördüğümüz yere bakın en başta tanımladığımız sinüs x'i yazarsak bu işi bitirmiş oluruz. Bu da bir bölü üç ln mutlak içinde sinüs x eksi iki bölü sinüs x artı bir olacaktır.